Herkese merhaba, ben Görkem, peyzaj mimarıyım. Bu video, ay bu kışta bitkilerim öldü diyenler için. Bu videoda kış aylarında bitkiler neden ölür ve çözümleri nelerdir ya da çözümü var mı? Bu doğanın kendi bir işleyişi mi yoksa yanlış bakımdan dolayı mı bitkileri kaybediyoruz? Bunları inceleyeceğiz. Fakat videoya geçmeden önce bu tarz konular ilginizi çekiyorsa bu videoya like, yorum veya benzeri bir etkileşim bırakırsanız YouTube algoritması bu tarz konuların içeriklerini sizin karşınıza daha fazla çıkartacaktır. Bu sayede siz de ilginizi çeken konulara rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Like'ları, yorumları yaptıysak hızlıca videoya geçebiliriz. Öncelikle bitkiler kış aylarında neden ölür veya neden solar, buna bir bakalım ve üzüntümüzü bir kenara bırakıp bu işin matematiğini anlayalım. Bitkiler güneşten aldıkları ışığı, havadaki karbondioksiti ve topraktan gelen besinleri birleştirerek kendilerine bir enerji yaratırlar. Yaşamlarına devam edebilmek ve gelişebilmek için de bu enerjileri kullanırlar. Evet, bu cepte basitçe bitkilerin enerji yaratma döngüsünü aldık. Açığa çıkan bu enerji sayesinde de bitkiler yapraklarını büyütüyorlar, yeni yaprak çıkartıyorlar, çiçekleniyorlar, meyve veriyorlar vesaire vesaire. Ve tabii hepimizin bildiği gibi biz aslında iç mekan bitkileri için bitkilerimizin doğal ortamlarını taklit ederek doğal ortamlarına benzer bir ortam yaratıyoruz. Olabildiğince onların doğal ortamlarına yakın, genetiklerinin alışkın olduğu ortamlarda bakmaya çalışıyoruz. Kış mevsimine gelince de bu ortam mevsim gereği biraz bozuluyor. Çünkü kışın güneş açıları daha yatay düşüyor ve yoğunlukları azalıyor. Bu da otomatik olarak bitkinin enerjisinin düşmesine sebep oluyor. Az önce bahsettiğim o enerji yaratma döngüsünde bir tarafın azaldığını düşünün. Ve bitkiler de birer canlı oldukları için her canlı gibi enerjileri düştüğünde yaşamsal faaliyetlerini yavaşlatarak mevcut enerjilerini korumak istiyorlar. Ve bunun sonucunda da bazı yapraklarına daha az enerji gidiyor. Yapraklar solabiliyor. Çiçeklenme dönemini yavaşlatabiliyorlar, durdurabiliyorlar. Çünkü zaten çiçek açmak bir bitki için olabildiğince fazla enerji harcaması demek. Bu nedenle de dediğim gibi bitkilerimiz yapraklarını dökebiliyor, uyku evresine geçebiliyor. Bu kış aylarında doğal bir sürecin sonuçları. Bir de kış aylarında başka sebeplerden dolayı bitkilerimizi kaybedebiliriz. Mesela kışın bitkilerimizin ani sıcaklık düşüşlerine maruz kalmaları, yoğun ve sert rüzgarlara maruz kalmaları veya iç mekandaki bitkilerimizin bir kısımlarının cama temas ederek dışarıdan gelen soğuk havayla temasta olmaları Ve bu nedenle bazı kısımlarının donmaları, çürümeleri, bu sebeplerden dolayı da bitkilerimizi kış aylarında kaybedebiliriz. Çünkü dediğim gibi biz bitkilerin doğal ortamlarını taklit ediyoruz zaten. Ki bu nedenle zaten birçok iç mekan bitkisi tropik kökenli. Yani bu bitkilerin doğal ortamları zaten sıcak. Yani bir çöl iklimi kadar sıcak değil. Fakat iç mekanlarda olabilecek sıcaklıklara yakın sıcaklıklarda. Sıcaklık düşünce de bitkiler bu ortamlara adapte olmadıkları için doğal olarak ölebiliyorlar. Peki kışın bitkilerin ölmemesi için çözümler nelerdir ya da bunun bir çözümü var mı? Benim tercihim kış aylarında bitkilerimizi rahatsız etmemek. Çünkü bu doğal döngünün bir sonucu. Bitkilerimiz de bu aylarda yenilensin, dinlensin. Yapraklarını, çiçeklerini dökeceklerse döksünler. Bu gayet normal. Bu süreçte bitkilerimizi sık sık sulayarak veya gübreleme yaparak canlandırmaya çalışarak onları rahatsız etmeyelim. Fakat bu dönemi daha hafif atlatmak için birkaç çözüm tavsiyem olacak sizlere. Mesela düzenli bakım bitkiler için gerçekten çok önemli. Ben iç mekanlar için bitkilendirme tasarım danışmanlığı verdim. On Planting'de de tüm danışanlarıma ücretsiz olarak rutin bir şekilde bitki bakım desteği de sağlıyorum. Bu özellikle mevsim geçişlerinde daha önemli bir hal alıyor. Doğru bakım bitkilerinizin bu süreci daha hafif atlatmasını sağlayabilir. Siz de kış mevsimine girmeden sonbahar başlarında bitkilerinize gübreleme yapabilirsiniz. Düzenli olarak yapraklarını temizleyin. Solan, dökülen yaprak veya çiçekleri mutlaka keserek daha fazla enerji tüketmemesini sağlayın. Kış aylarında da tropik kökenli bitkileriniz varsa mutlaka düzenli aralıklarla belirli zamanlar içerisinde nemli ortamlarla buluşturmanız çok önemli. Bunun için bitkilerinizi mutfak veya banyolarda tutabilirsiniz ya da nem makinesi edinebilirsiniz. Bu gibi destekler bitkilerinizin bu süreci daha hafif şekilde atlatmasını sağlayacaktır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Siz de size ve mekanınıza özel bitkilendirme tasarımları istiyorsanız, daha canlı, daha enerjik mekanlar oluşturmak istiyorsanız, hatta iş yerleriniz için daha fazla müşteri çekmek, rakiplerinizden sıyrılmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Hemen aşağıda On Planting'in sitesine giderek tasarımlarınızı başlatabilirsiniz. Eğer bu hizmetin size uygun olup olmadığını öğrenmek istiyorsanız da ücretsiz 15 dakikalık ön görüşme randevunuzu alabilirsiniz. Ben Görkem. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz likelamayı, yorumlarınızı paylaşmayı ve bitkilerinizi kaybeden dertli sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.